ससुराल सिमर का, सिमर का।
Tamam peki o zaman geri al.
Simar geri gelmeyecek. Gitti işte, gitti. Unut gitsin hadi.
Hayır, ben seçmelere katılamam. Formumu geri almalıyım.
E, hey Simar. Simar. Hey.
Efendim, efendim formumu geri verin. Üzerinde Simar yazıyor efendim lütfen. Efendim.
Hanımefendi, seçmelerde dans edin. Burada değil. Bırakın da formumuzu gönderelim lütfen.
Yani işin özü, artık yoruldum. İyi bir gelin bulmak zor bir iş.
Bu çok doğru anne. Ama sen harika gelinler seçtin, bu bir gerçek.
Evet, öyle yaptım. O zaman her şeyi ince eleyip sık dokudum. Ve eğer yanlış yaptıysam da bu sefer bunu aynı hataya düşmediğimden emin olacağım. Yani demek istediğim, Prem'in mizacına uyan bir kız bulmalıyız, değil mi? Kolay değil. Eğer kolayca bulunabilen biri ise öylesini istemiyorum zaten. Rajendra,
Evet anne.
ona bak. Onun hakkında ne düşünüyorsun? Adı ne?
Ee, Simar'mış.
Simar mı?
Vrindavan'dan Divakar yaşının geldiğini söyledi. Teklifi de o gönderdi.
Gerçekten mi? Vrindavan'dan mı?
Arkadaşlarından birinin kızıymış.
Ağabeyimin yengesi olur. Kendisi Allahabad'da yaşıyor. Eniştesinin de kızı yani. Binjor'a gelin gitti. Dikşit ailesine. Divakar onun büyük oğlunun yengesiyle evlenmişti. Vrindavan'da yaşıyor.
Divakar hakkında bir şeyler duymak çok iyi oldu. Onun hakkında bir şey biliyorsan sen de bunu bize söyle.
Hadi.
E, anne şey, hepsi burada yazıyor işte. Derslerinde çok iyi. Sınıfının birincisi. İşte burada.
Bu güzel. Şimdi gidebilirsin.
Evet.
Hı?
Tamam anne.
Evet.
Ne yapmalıyız?
Gitmeyi düşünüyorum. Bu kızı göreceğim. Şimdi eğer sizin bir sorunuz varsa bana söyleyin hemen.
E, pekala. Pek bir şey yok anne.
O zaman ne kadar varsa söyle bana.
Anne, e, kusura bakma ama...
Hayır. Hiç kusura bakmam. Söyle bana.
E, bu benim pek aklıma yatmıyor. Biz Delhi'de yaşıyoruz. Çok büyük bir şehir. O küçücük bir kasaba kızı. Anne, buraya alışması gerçekten zor olacak. Ayrıca ailenin bir itibarı var, öyle değil mi?
Aa, anne, e, ben de öyle düşünüyorum. Eğer bizim ailemize uyum sağlayacak biri olsaydı iyi olurdu. Ama bu orta sınıf bir aile. Ayrıca şöyle, iki tekerlekli bir arabaları var. Söyle bana, hangi aile iki tekerlekli bir araba alır?
Bu doğru anne. Zaten Prem'in birçok talibi olacak. En iyisini bulabiliriz. Dürüst olmak gerekirse ben Prem için Pinky'yi düşünüyorum anne.
Pinky mi?
Kuzenim.
Moda tasarımı öğrencisi.
Hmm.
Harika tasarımlar yaratabilir. Ve modele ihtiyacı yok. Ayrıca çok güzel. Ailemiz her zaman güzel kadınlarıyla tanınmıştır. Anneannemden bana ve şimdi ona geçti. Anneannem Dolakoan güzeliydi. Annem Barakamp güzeliydi. Ve ben de Çandi Mahallesi güzeliyim.
Hindistan güzeli istemiyoruz. Lütfen kendine gel. Prem için bir eş istiyoruz. İyi huylu olmalı ve iyi yetiştirilmiş olmalı. Anne baksana, bu Dolly. Anlatmaya doyamam. Çok güzel yemek yapıyor. İtalyan, e, Meksika, Çin, Lübnan, Japon. Bütün o mutfaklardan anlıyor. Bizi yemeğe doyuracak kesinlikle. Hem zaten yemek pişirme konusunda benim tarafımdan eğitilmiş bulunuyor. Ona bildiğim her şeyi öğrettim. Ne söyleyebilirim? O gerçekten harika.
Tamam, sana net olacağım. Ailem benimle ilgili bir hata yaptı ne yazık ki. Prem'e aynı hatayı yapma. Bunun için endişeleniyorum. Bay Shukla'nın şeker fabrikalarından beşine sahip olabilirdim. E, tamam, her neyse olan oldu. Prem'le Sweet'i evlendirirsen eğer fabrikanın sahibi olacak. Sweet'in fotoğrafına bak. Şuna bak anne. Biz bu konuyu burada tartışırken Bay Shukla ona çoktan bir fabrika verdi.
Gerçekten mi? Başka bir şey var mıydı kızlar peki? Yani demek istediğim, işiniz bittiyse gidebilirsiniz. Size bittiyse gidebilirsiniz dedim.
Evet anne.
Karuna,
Evet anne.
sen kal kızım.
E, tamam.
Sizden beklemenizi istemedim. Gidebilirsiniz.
Karuna, aslında şu kızı beğendim. Hani şu Dolly.
Dolly değil anne. Sweetie.
Şu şeker fabrikası kızı değil mi?
Evet o anne.
O iyi biri. Güzel bir talip. Demek istediğim en iyi talibi sen bulmuşsun.
Onlarla hemen konuşmamı ister misin? Sen de Sweetie ile tanışabilirsin.
Evet, orasına bakarız. Ama düşünüyorum ki... Ah, yani demek istediğim... Ne, ne söyleyebilirim? Dinle Karuna. Önce Pari teklif yaptı. Ve Uma da benimle uzun zaman önce konuştu. Bu durumda eğer şeker fabrikasına önce gidersem... Yani şeker fabrikası değil de onun adı neydi?
Adı Sweetie, Sweetie.
Sweetie. Ne tatlı bir isim değil mi? Şimdi eğer önce Sweetie ile tanışırsam sonra Pari ve Uma üzülecek. Çünkü onlar önce geldi. Onlara kuzenlerini sevmediğimi söyleyemem. Ya da Sweetie'yi kuzenlerinden daha çok sevdiğimi.
Bu gerçekten çok doğru. Biliyor musun? Ailesi adını vermeden önce çok düşündü. Pinky. Pespembe bir kız. Domates gibi yanakları var. Sevimli olacak tabii. Sonuçta benim kuzenim. Prem için en iyi teklifi ben getirdim. Şimdi ise eğer düğün yapılırsa harika olur. Yapılmazsa da gider Hindistan güzeli olur.
Dinle Pari. Bir domates kırmızı olabilir. Tuzsuz olduğu sürece lezzetli olmaz. Güzellik iyidir. Ama yetenekler olmadan hiçbir değeri yoktur. Dolly'ye bak. Ne kadar övsem az onu. Biri yaptığı yemekleri yese yeter zaten. Bu yeterli. O kadar. Onu övmeye bırakamaz. Hepsi çok iyi. Ama Karuna abla annemle bu kadar uzun ne konuşuyor ki acaba?
Hmm. Yağ çekiyordur kesin. Başka ne olacak?
Annem pohpohlanıyor ve biz kandırılıyoruz. Bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Biz burada yemek yapıyoruz. O arada annemi etkiliyor.
Hmm, biliyor musun ben de öyle düşünüyorum.
Bu yüzden önce ben Vrindava'dan bu kızla tanışacağım. Ben de biliyorum. O bizim seviyemize uymuyor. Ayrıca standartlarımız gerçekten çok yüksek. Bunu biliyorum. Bir itibarımız var ve yani demem o ki onunla buluşacağım. Ve herkese her şeyi kontrol ettiğimi söyleyeceğim. Ondan hoşlanmıyorum. Ama bu tatlım son derece güzel görünüyor kızım.
Evet anne, bu doğru. O gerçekten çok hoş.
Diyelim ki Vrindavan'daki büyük mabede diyorum. Önceleri her yıl giderdim. Ama görevlerim arttığı için gidememiştim. Bence bu konu oraya gitmek için iyi bir bahane. Ama canım, bunu kimseye anlatamazsın.
Evet anne, merak etme, kimseye bahsetmeyeceğim.
Hmm. <clears throat> Hiçbir şey.
Anne ne oldu?
İlaçlarımı getirir misin? Masanın üzerinde.
Evet anne, getireceğim. Geliyorum.
Gördün mü? Zaten yeterince kötü. Çünkü oğullarımız şehir kızlarıyla evlendi. Akılları beş karış havada. Ben gelin olarak küçük bir kasabadan, basit bir aileden gelen birini alacağım. Demek istediğim senin de hoşlanacağın türden. Televizyon ve sinema herkesi mahvetmediği zamanlarda aklı başında gösterişli olmayan kız tipi. Uçarı olmayacak ve televizyon ya da film bağımlısı olmayacak. Belki de bu yüzden kaderimde Vrindavan'a gitmek vardır.
Baksanıza. Kilerin anahtarları nerede?
E abla, onlar bende. E baharatlara ihtiyacım vardı. Neden ki?
Annem onları geri istiyor.
Abla, annemle ne hakkında konuşuyordunuz?
Teklifle ilgili mi?
Hayır. Sadece bana şu şitle saptama orucunu sordu.
Ama bu kadar uzun süre mi?
Evet. Neden?
A- abla dedim ki birlik güçtür. Birlikte çalışırsak ve anneme sorarsak o zaman burada seçtiğimiz kızlardan birini alabiliriz, öyle değil mi? İçeriye yabancı almayacağız.
Anahtarları anneme verebilir miyim? Yoksa çok geç kalacağım kızlar.
Güvende olmak, üzgün olmaktan iyidir. Sanırım bir şeyler oluyor.
Hmm, bunu ben de hissedebiliyorum. Bir şeyler çeviriyor.
Ben oraya gitmek istemiyorum. Gelmek istediğim yer. Nereye gidebilirim? Çaresizim.
Rolly, seninle konuşmam gerekiyor. Gel, buraya gel. Otur. Rolly, bu çok önemli canım.
Ne oldu abla? Her şey yolunda mı? Biri sana aşk mektubu mu verdi?
Saçma sapan konuşmasana.
Sebepsiz yere mutlu olmuşum. Abla, bak sana söyleyeyim. Üniversiteye gittiğimde erkeklerden uzak durmayacağım. Sadece çalışmakla kalmayacağım. Bunu benden beklemeyin. Çalışacağım ve bir sürü eğlence bulacağım. Abla, bir hayalim var. Üniversiteye gittiğimde Vir gibi zeki bir çocuk bana aşık olacak. Ona evet demek için can atıyorum.
Beni dinler misin artık Rolly'ciğim lütfen?
Dinleyebilirim. Yani dinleyeceğim, söyle bana.
Var. Üniversitemizde çakdumdum seçmeleri olacak.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu harika.
Ve bu sabah okula gittiğimde Ritu ve Neyna benim için de bir form aldılar. Sonra yanlışlıkla o formu doldurdum işte.
Abla, bu harika bir şey. Bunu sadece yanlışlıkla yapabilirdin. Abla, bu aşk mektubundan bile daha iyi. <laughs> Evet. Düşün, Simar televizyonda, Çak Dumdum'da. Dansıyla insanları büyülüyor.
Hayır hayır. Televizyona çıkmak istemiyorum. Bu sadece bir seçme. Bunun için gitmezdim bile ama... Ama...
Ama ne?
Aması Şahrukh Khan da katılacak.
Şahrukh Han?
Evet.
Kral Han.
Evet.
Abla, neye benziyor?
Nereden bileyim, ben onu görmedim. Ama şimdi göreceğim. Hayır. Belki de göremeyeceğim.
Ama neden abla?
Evdekilere ne diyeceğim? Anne ve babama sormak zorundayım.
Hayır diyecekler. Unut gitsin. Yaparsan sonra iki saat boyunca azarlanacaksın. Ve babam iyice katılaşacak. Sonra da bu evde Şahrukh Khan'ın filmlerinin yasaklanmasını isteyecek. Bir düşüneyim. Ya onlara söylemezsen?
Ne? E, neyi söylemem?
Seçmeleri diyorum abla. Yani izin olayını düşünmen gerekmez o zaman.
Deli misin sen? Hayır. Onlara söylemeden hiçbir şey yapamam ben. Hayır.
Tamam. Bunun bir yolu olmalı.
Hiçbir yolu yok. E, unut gitsin bunu, role olmaz.
Abla, yalvarıyorum lütfen böyle konuşma. Sonuçta böyle bir şansı her zaman elde edemezsin. Şöyle yap. Annemin iznini al. Dinle. Yüzde elli okulun için gerçekten işe yarar.
Yüzde elli mi? Diğer yerler için sorun değil ama burada tam karşınızda yüzde yetmiş beş duruyor. Yüzde elli burada işe yaramaz. Babam gelsin, ona bütün bunları anlatacağım. Dans yarışması formu mu? Hem de gizlice.
Babama söyleyecek misin?
Evet söyleyeceğim.
Yine masallar anlatacak mısın?
Evet anlatacağım.
Yazık sana.
Neden?
Tamam. Git hadi. Ve babama söyle git. Ama dinle. Eğer ona söylersen sınıfına geleceğim ve herkese söyleyeceğim. Asıl adı Totam derim. O zaman adın gibi papağana dönene dek dalga geçerler, tamam mı? Söyle.
Tamam söylemeyeceğim ama Şarukan oraya ne zaman gelecek? Onunla tanışabilir miyim?
E, tabii ama önce izin alayım. Sonra ikinizi de oraya götüreceğim.
Şimdi hemen Tapasya'nın anneannesiyle konuşalım. Hey, halamızı diyorum. Her soruna bir çözümü vardır. Bunu anlayacaktır.
Evet, o haklı.
Deli misin? Sen ne dediğinin farkında mısın acaba? Görünüşe göre üçünüz de garip bir şeyler yediniz. Öyle olmalı. Hadi bu ikisi işe yaramaz. Ama ya sen Simar? Senin sorunun ne? Babanı çok iyi biliyorsun. Bu imkansız bir şey. Lütfen bana bundan bahsetme. En son sinemaya gittiğimizde ne oldu iyi hatırlayın. Camla büyük bir yaygara koparmıştı. Tamam, geçen sefer bavulumu geri dolaba koydu. Ama bu sefer var ya, bu sefer kesin bavulumu alır trene bırakır. Hayır, hayır, hayır. Bunu dinlemeyeceğim. Dinlemek istemiyorum. Asla dinlemek istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.